Almanya'da kaçak işçi operasyonu yapıldı. Federal polis ve mali soruşturma birimlerinin ortak yürüttüğü operasyonda özellikle inşaat ve lojistik sektörlerinde faaliyet gösteren pek çok şirkete baskınlar düzenlendi. Almanya'da 850 memurun katılımıyla gerçekleştirilen geniş çaplı operasyon kapsamında ülkenin farklı bölgelerinde kaçak işçilik ve zorla çalıştırma şüphesiyle çok sayıda adrese eş zamanlı olarak polis operasyon düzenledi. Sabahın erken saatlerinde başlayan operasyonda ekipler şirket ofislerine, depo alanlarına ve şantiyelere girerek evraklara, sözleşmelere ve dijital kayıtlara el koydu. Yüzlerce çalışanın kayıt dışı ya da insan onuruna aykırı koşullarda çalıştırılmış olabileceği ihtimaliyle başlatılan operasyonlarda pek çok kaçak işçinin de tespit edildiği ifade edildi. Değerli izleyicilerimiz, Almanya'nın yaklaşımı şu. Özellikle yapılan bu operasyonlardaki hedef göçmenler. Yasa dışı çalışma, ülkeye yasa dışı yollarla gelmiş olan ve çalışan insanların peşindeler. Ayrıca bu insanlara ödenen maaşların da Almanya yasalarının emrettiği maaşların altında olduğu, sosyal güvenliklerinin olmadığı yönünde de pek çok haber var. Bu haberi neden özellikle veriyorum? Arkadaşlar, Türkiye'den özellikle kaçak yollarla bu topraklara gelip çalışan, tutunabilme mücadelesi veren, bu hayali taşıyan insanlara şunu söylüyorum. Kesinlikle yasa dışı yollardan gelmeyin. Dil bilmeden, işinizi bulmadan, hukuki olmadan, dağlardan taşlardan sakın ola ki gelmeyin. İltica ederim, orada kalırım hayalleri de kurmayın. Türkiye'den iltica edenlerin %99.9'u sınır dışı ediliyor arkadaşlar.